Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Hepinize sağlıklı günler diliyorum sevgili arkadaşlarım. Bugünkü falımız izleyenimin niyetine, sizler adına niyet ettiğim bu falımı şimdi açmak istiyorum. Genel, ayrıntılı, detaylı kahve falınız sizler için arkadaşlar. Dileğinizi tutun, falınızı dinleyin sevgili dostlarım. Abone olduktan sonra zil sesinizin tümü kısmını açık işaretleyerek videolarımdan, genel fallarımdan, burç yorumlarından ve canlı yayınlardan otomatikman haberdar olmuş olacaksınız. Hepinize sağ olun, var olun diyorum. İyi ki varsınız, elleriniz dert görmesin. Kanalımız emin adımlarla çok güzel bir şekilde ilerliyor. Ee, sizin sevginiz büyük. Ee, ben buna layık olmaya çalışıyorum sevgili arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum. Gerçekten teşekkür ederim. Hadi bakalım. Hemen başlayalım. Şu fincanımızın içi. Hmm, şurası ilginç. İlk oradan başlayalım. Şimdi sevgili arkadaşlarım, şu anda beni bayan takipçilerim, erkek takipçilerim, kim izliyorsa sizlerin adına niyet ettiğim bu falımı şu anda başlamak istiyorum sevgili arkadaşlar. Nisan ayına girerken oldukça hareketli günler sizleri bekliyor. Bunu çok büyük, uçsuz bucaksız bir sema gökyüzü düşünün sevgili arkadaşlarım. Bu bana e, arka arkaya gelecek olan güzel haberlerden sonra sizin hareketli bir dönem geçireceğinizi gösteriyor. E, hiç merak etmeyin, şu an için eve kapanmış olsanız da hiç fark etmez. Çalışan bir sürü arkadaşlarımız var. Siz de elbette ki e, kaldığınız yerden devam edeceksiniz. Her zaman olumluyu düşünün sevgili arkadaşlarım. Şimdi Nisan'ın ilk haftası hayatımızı o kadar e, güzel şeyler dolduracak ki, o kadar güzelleşecek ki hayatımız. Enerjinizin kapıda olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Enerjiniz kapıda. Yeter ki siz arada çıkmayı bilin ya da havalanmayı bilin ya da kapının böyle eşiğinden bir adım da olsa o enerjiniz değişsin diye dışarıya adım atın, tekrar içeri girin sevgili arkadaşlarım. O yüzden enerjiniz kapıda. Şöyle baktığımız zaman he, yarım kalmış iki tane çatal. E, çatalın bir tanesi ortadan kırılmış arkadaşlar. Şimdi bu kırılan çatal e, size düşen şu anda ya bir tamamlama ya bir bitirme dönemine gireceksiniz. Tamamlayacak mısınız o işinizi yoksa bitirecek misiniz? E, hangisini yapmayı düşünüyorsanız bunu gerçekten kalpten gel- gelerek yapın sevgili arkadaşlarım. Özellikle iş hayatınızda olumlu ve destekleyici etkilerini göreceksiniz. Şu an için e, hepiniz e, maddi olarak karalar bağlasanız da ki son derece haklısınız. E, iş yerinizden gelecek olan çok güzel haberler var arkadaşlar. Kaldığınız yerden bugün olmazsa yarın devam edeceksiniz. E, ama maddi olarak da size ufak ufak yardımlar yapacaklar. Sizi yüzüstü bırakmayacaklar. Ben buna inanıyorum.
Bu dönem, bu kötü dönem bittikten sonra iyi maaşlı bir işe geçiş yapacaksınız. İş sahibi olmayan arkadaşlarım için söylüyorum. Şu anda beni izleyen erkek, bayan takipçilerim hiç fark etmez. Bir işe giriş yapacaksınız. E, bu iş e, gerçekten sizin hayatınızı değiştirecek mi? Bence değiştirecek. E, hiç tanımadığınız insanlarla farklı bir ortama gireceksiniz. Sosyal ortamınız genişleyecek. Düşünceleriniz değişecek. En önemlisi o. E, ve bu iş sizin için çok hayırlı olacak sevgili arkadaşlarım. Ben Mayıs bir gibi e, işe gireceğinizi düşünüyorum açıkçası. İnşallah. Maddi konularınızda, para konularınızda beklenmedik ani sürprizler yaşayacaksınız. Gelişmeler olacak arkadaşlar. Bunlara hazır olun. Ee, ekonomik durumunuzu değiştirecek hızlı gelişmeler arkası arkaya arkasına gelecek e, ve siz şaşıracaksınız bunların e, arka arkaya gelmesinden dolayı, ama arka arkaya birbirlerini takip edecekler. Özellikle bu hafta boyunca evinizde değişim yapmak önceliğiniz olacak sevgili arkadaşlarım. E, evinizi değiştireceksiniz. Belki bir e, evinizden ayrılıp başka bir kira evine de çıkabilirsiniz sevgili dostlar. Bir ev değişikliği olabilir ya da odaları değiştirebilirsiniz. Bir havası değişsin. E, ya da boya badana yaparsınız evinizde. E, komple değiştirirsiniz. En azından bu e, can sıkıntısı günlerde insan oyalanacak şeyler arıyor. Bunları yapabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. İş, para ve düzeniniz için bağlı bulunduğunuz yöneticilerinizle e, konuşmak için uygun koşullar oluşturulacak arkadaşlar. Yani şu anda siz bir işte çalışıyordunuz, bu virüsten dolayı ücretli ya da ücretsiz izne ayrıldınız. Fakat yöneticilerinizden gelecek en ufacık bir haber bekliyorsunuz. Ya işe tamam diyecekler ya da devam diyecekler ya da siz oturun, bu zor dönem bitsin, biz size paranızı ödemeye devam edelim. Şimdi siz onlardan haber bekliyorsunuz ya, bu haberler gelecek çünkü onlar da kendi aralarında bir toplantı yapmışlar arkadaşlar, toplanmışlar ve en kısa sürede yöneticilerinizden bir haber alacaksınız sevgili arkadaşlarım. Bu dönemde kontrolü, de, kontrollü değişimler söz konusu olacak. Yani bütün kontrolün sizde olduğunu düşünün. Ne kadar çok üzülseniz de ağlasanız da o kontrolü hiçbir zaman kaybetmemişsiniz. Ve bu kaybetmediğiniz kontrol sizin için e, avantaj bir şekilde size geri dönecek sevgili arkadaşlarım. Her zaman bu şekilde kontrollü olmaya devam edin. Şimdi İçiniz birazcık rahat ve ferah olsun bundan sonra. E, korkutucu sonuçlar hiçbir zaman olmayacak arkadaşlar. O böyle bizim beklediğimiz en uç noktalar hiçbir zaman olmayacak. Bu dönemde yakın çevrenizde ne olup bittiğini daha çok merak eder hale geldiniz. Ve gerçekten çok merak ediyorsunuz. Yani yakın çevrenizde ne oluyor, ne bitiyor çok merak ediyorsunuz. Kardeşlerinizin yaşamına ilişkin güzel gelişmeler de meydana gelecek. Bu güzel gelişmeler ne olacak? E, kardeşinizle alakalı, iş yeriyle alakalı olabilir. E, ya da bir sevgili, bir nişanlılık olabilir. Her şey olabilir. Kardeşinizle alakalı e, çok güzel Niyetlere girilecek. Birliktelikler var arkadaşlar. Birliktelikler, yeni birliktelikler var. E, tam kapınızda. Şimdi eşinizin, sevgilinizin, nişanlınızın hayatında önemli başlangıçlar olacak. E, bu başlangıçlar e, size ucundan da olsa dokunacak sevgili arkadaşlarım. Bu ucundan dokunan taraf sizin için çok önemli olacak aslında. E, Bazıları evlilik yolunda güzel adamlar atarken bazıları da ayrılık yolunda bu adımları atacaklar. Şimdi şu anda beni kim izliyorsa ilişkilerinizi bitirmekten ya da başlamaktan korkmayın arkadaşlar. Sizi zarar, zarar veren ilişkiler tabii ki bitmesi gereken ilişkilerdir. Ama sizin yüzünüzü güldüren ilişkiler devam etmesi gereken ilişkilerdir. E, o yüzden çok fazla düşünmeyin bu işleri. E, bırakın birazcık oluruna, nasıl olsa evdesiniz. E, bol bol düşünmeye vaktiniz var sevgili arkadaşlarım. Çalışan arkadaşlarım da zaten iş yerinizde birkaç gün içinde bir sıkıntı yaşanacak. E, bu sıkıntı e, herkesi kapsıyor, sadece sizi değil. E, ona da dikkat edin sevgili arkadaşlarım. Ama çok fazla e, bu dönemde dik başlı olmamaya çalışın. E, eğer orada herkesin içinde siz göze çarparsanız e, gerçekten de hani işten çıkartmayacakları yoksa bile işten çıkartma söz konusu olabilir sevgili arkadaşlarım. Sizi kısıtlayan bazı durumlar var, koşullar var. Sizi kısıtlayan koşullar her ne olursa olsun yapmak istediğiniz ve sürekli istediğiniz ne varsa sevgili arkadaşlarım. Ee, bu hafta boyunca bunları yapmak adına büyük kararlar alacaksınız. E, büyük kararlar ne demek mesela? Ne, ne yapabilirsiniz bu hafta içinde? E, kendinizle ilgili bence yüzde doksan değişime e, düşüncelerinizle başlayacaksınız. Kararlarınızla başlayacaksınız. Bu da sizin için çok güzel adım olacak sevgili dostlar. Şimdi şöyle baktığımız zaman çocuk sahibi olan arkadaşlarım, onların bir sorunu veya problemi ile uğraşmak veya gidermek durumunda kalacaksınız. Şimdi yan yana çıkmışsınız, e, eşiniz daha bir bir tarafta, e, siz sanki böyle hep her şeyi organize eden siz çıkmışsınız. E, her şeyle siz ilgileniyorsunuz. Fakat bir problem var, bir sorun var. E, ve bunu e, uğraşmak yine size kalıyor her zamanki gibi. E, ve bunu da halledeceksiniz Allah'ın izniyle. Bakın evde e, ders sistemine geçildi ya arkadaşlar. Belki yapmak istemiyor olabilir. E, tabii şimdi oturmak varken niye ders dinlesin değil mi? E, çok bilinçli olması lazım çocuklarımızın bu konuyla alakalı. Onunla ilgili bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Şöyle bir hafta on gün kadar ama ondan sonra düzelecektir sevgili arkadaşlarım. Bu ay arkadaşlarınızdan o kadar aslında boşsunuz ama etrafınız boş ama bir o kadar da dışarıdan kalabalık var arkadaşlar. Şimdi bu ay arkadaşlarınızdan ve dostlarınızdan e, daha çok yarar ve destek göreceksiniz sevgili arkadaşlarım. Eğer bu süreçte yalnız iseniz bunu not alın. Bu süreçte yalnız iseniz arkadaşlarınız sizler için çöp çatanlık yapacak arkadaşlar.
Yeni kişilerle iletişim halinde olacaksınız. Görüşmeseniz bile, dışarıya bile çıkmasanız bu iki, bu arkadaş ortamınız sizi yakıştırmış. Belki de size sormadan telefon numaralarınız verildi. Ee, birkaç gün içinde dönüş yaparlar zaten. Hiç merak etmeyin. Ee, inşallah o beklediğiniz aşk bu aşktır. Uzakta olan iki kişi var. Bakın biri anneniz, biri çocuğunuz. Ee, gidemiyorsunuz şu anda, yolculuk yasak olduğu için sevgili arkadaşlarım. Aklınız onda ama hiç merak etmeyin. Bakın tertemiz çıkmış. Orada yaşayan kişilerin hanesi tertemiz çıkmış. Aklınız hiç onda kalmasın. Ee, sürekli eminim ki telefonla iletişim halinde e, kuruyorsunuzdur. İletişim kuruyorsunuzdur. Fakat çok temiz çıkmış. Herhangi bir sıkıntı şu an itibariyle görünmüyor sevgili arkadaşlarım. Ve aklınız zaten hep birilerinde bu ara. E, yani annedir, babadır, ailedir. E, hele ki uzaksanız hep onlarda. Siz kendinizi yeterince koruyabiliyorsunuz. Evet ama onlar da aynı şeyleri yapıyorlar mı diye e, vallahi günde arıyorsunuz. Birçok kez konuşuyorsunuz. Ama özellikle sizin sevdiğiniz insanlar çok uzaktaysa aklınız bin kat daha onlarda. Onları düşünmeden edemiyorsunuz. Ama merak etmeyin, onların hanesi şu an itibariyle temiz. Daha ilerleyen zamanlarda uzakta olan sevdikleriniz için tekrar bakarım arkadaşlar. E, gönlünüzü ferah tutun. O ferah tuttuğunuz her şey gün gelecek sizi bulacak arkadaşlar. Bugünlerde geçecek. E, Nisan ayı geldi çattı. O baharı da göreceğiz dışarıda. E, çay da içeceğiz, kahve de içeceğiz. Hepsini yapacağız arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi davranın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.